Retroville'den herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Açık olmak gerekirse bu hafta bir miktar rahatsız edici bir içerikle karşınızda olacağız. Nedir içeriğimiz bu sefer diye soracak olursanız tabii ki thumbnail'ımızda da yazdığı üzere sinema tarihinin sapıkları. Daha doğru, daha akademik bir açıklama yapmak gerekirse sinema tarihinin bizim tam olarak anlamlandıramadığımız bir takım nörolojik sorunlara sahip olan karakterlerini odağa alacağız ve bu aslına bakacak olursanız birazcık daha büyük bir resmin parçası. O büyük bir resim şu an sizi çok da fazla enterese etmesin diyorum ve bence makul olduğunu düşündüğüm listeye girmeden önce ufak da bir açıklama yapmak istiyorum. Aslında burada amacımız kötü karakterler listesi yapmak, işte karizmatik kötüler listesi yapmak değil, daha çok kendine has bir takım nörolojik problemleri olan, izleyiciyi gerçekten de seyir sırasında kaşındıran, sinir eden, hani böyle damağınızdaki bir yara vardır ya, dilinizle dokunmak istersiniz. Öyle bir his uyandıran, kaşındırıcı, huzursuz edici, nöronlarınızın her türlü uyaranını böyle kıvıl kıvıl eden bir takım sapıkları, sapık demeye uygun bulduk çünkü nörolojik sorunları olan bir takım karakterler dersek bunu thumbnail'e yazmak, başlığa yazmak gerçekten de zor olacaktı. O yüzden tam olarak karşılığını bulamasa bile biz kendilerine sapık olarak nitelendirdik arkadaşlar. Çok hızlı bir şekilde listeye girmek istiyorum. Evet, sinema tarihinin arızalı karakterleri dediğimizde tabii ki çok fazla karakterimiz var. Fakat nedense çok yakın tarihli bir örnek olmakla birlikte kolektif hafızalarda gerçekten de büyük yaralar açmış olduğunu düşündüğüm Anton Chigurh'a yer vermek istiyorum. No Country for Old Men filminden. Cormac McCarthy'nin kitabından uyarlanan bu filmde Coen kardeşler neredeyse McCarthy'nin tasvirlerini ezip geçecek kadar güçlü bir karakter yazmışlar. Fakat burada asıl önemli olan Anton Chigurh karakterini ete kemiğe büründüren Javier Bardem'ın o son derece sinir bozucu imajı. Yani kitabı okurken tabii ki McCarthy'nin yaratmış olduğu imaj hakkında bu kadar net bir şekilde bir fikrimiz olmuyordu ama Chigurh'u perdede gördüğümüzde ve Javier Bardem'ın o son derece sinir bozucu, yani şöyle no name bir karakter bunu oynamış olsaydı daha fazla sinirimiz bozulabilirdi ama Javier Bardem neredeyse bu karakter suretinde anonimleşmeyi başarmış olduğu için muazzam bir sapık karakteri çıkardı karşımıza Tabii ki kendine has o ifadesiz, o nasıl diyeyim androjenik hatları bir taraftan gerçekten de insanın zihnini yoracak kadar sinir bozucu saç modeli diğer taraftan, ama asıl önemli olan da Chigurh'un kendisiyle özdeşleşecek olan bu basınçlı çakıl taşı atan silahıyla birlikte ikonikleşmiş bir karakterden bahsediyoruz. Yakın tarihli örnekler içerisinde bu kadar hızlı bir şekilde ikonikleşen sapık bulabilmek gerçekten de çok zor. O sebeple Javier Bardem'ın Anthony Chigurh karakterini illaki ve de illaki listemizin tepelerinde bir yerlere konumlandırmak gerektiğini düşündüm. Şimdi şöyle bir dipnot eklemek istiyorum. İyi kötü karakter ya da çok iyi bir psikopat yaratma konusunda kıdemli yönetmenlerin muhteşem işler çıkarttığını düşünüyoruz. Bana göre parlak bir psikopat karakteri oluşturmak gerçekten de bir yönetmenin yeteneklerini en uygun bir biçimde perdeye taşıyacağı, izleyicinin önüne getireceği bir yöntem diye düşünüyorum. Bu sebeple listedeki örneklere de baktığımız zaman en parlak psikopatların da en parlak yönetmenlerin elinden çıktığını göreceğiz. Zaten buradaki en tepedeki ismimiz de Norman Bates biliyorsunuz ki. Şimdi Norman Bates'i şu arada geçmek istiyorum çünkü Norman Bates pek çok açıdan da stereotipik anlamda diğer psikopatları da etkilemiş olan bir örnek olduğu için tam kalbinde olması gerektiğini düşünüyorum listenin. Robert Bloch'un kitabı Psycho ile Alfred Hitchcock'un uyarlaması arasında aslında bakacak olursanız çok kısa bir zaman farkı var. Yani bir seneden biraz daha fazla ve bu sebeple de pek çok insan aslında Bloch'un kitabından ziyade Hitchcock'un filminden tanıyor Norman Bates karakterini. Dolayısıyla pek çoğumuz için temelde Psycho modeli Anthony Perkins'ın vücuda getirdiği, perdeye taşımış olduğu Norman Bates karakteri üzerinedir. Ama burada benim bir talihsizliğim var ve benim jenerasyonumdan olan pek çok insanın da talihsizliği odur ki bizim ilk Psycho deneyimimiz ne yazık ki Alfred Hitchcock'un orijinal filminden ziyade, bunu ne yazık ki itiraf etmek zorundayım, Gus Van Sant'in Psycho uyarlamasıydı. Dolayısıyla Norman Bates dediğimiz zaman ne yazık ki bizim aklımıza ilk olarak o dönemde Matthew Vaughn'un sureti geliyordu ki çok bence zayıf, çok kötü bir uyarlama olmakla birlikte çok da berbat bir Norman Bates denemesiydi. Fakat sonrasında orijinal filmi izlediğimizde dedik ki aha işte budur. Yani gerçekten de ilk olarak neye maruz kaldığınızın çok da bir önemi yok. Kalite kendisini illaki belli edecektir. Fakat Norman Bates hani bu kadar seri katillere, ne bileyim Ed Gein'lere, şunlara bunlara hasıl olmadığımız bir dönemde bile tam olarak stereotipik bir seri katilin nasıl olması gerektiğine dair muazzam bir örnekti. Yani bir tarafıyla gerçekten de mağdur, bir tarafıyla gerçekten de istismara açık, yumuşak, kırılgan ama diğer taraftan da bütün bu korkusunu, bütün bu hezeyanını, bütün bu eksilerini, bütün bu ezilmişliğini bir seri katil portresinin arkasına son derece başarılı bir şekilde gizlemeyi başaran ve bence Anthony Perkins'ın muhteşem oyunculuğu, yani muhteşem ötesi bir oyunculuktan bahsediyoruz. Çünkü Perkins bence sadece gözleriyle oynamayı, gözleriyle bu kadar muazzam bir psikopat yaratmayı çok iyi başarmıştı. Finale doğru gelindiğinde zaten artan gerilimle birlikte Norman Bates'in de cebinde nasıl Oyunların, nasıl hınzırlıkların olduğunu öğrenmemizle birlikte yani Hitchcock'un aslında hiçbir şey göstermeden, hiçbir şey göstermeye gerek duymadan, insanları görüntü pornografisiyle baş başa getirmeden nasıl diken üstünde tutabileceğinin dersini vermesi açısından zaten Psycho'yu övmek gibi bir artık nasıl diyeyim kifayetsiz bir şeyin içerisine girmeyeceğiz ama Norman Bates kesinlikle neşterlenmesi gereken ve sinemada seri katil yaratma konusunda sadece tek bir ders olarak okutulması gereken karakter varsa o da kesinlikle Norman Bates'tir diyebileceğimiz bir mertebede. Tabii neredeyse Norman Bates kadar etkileyici bir diğer karakterden bahsedecek olursak da Thomas Harris'in yaratmış olduğu ve bence sinema perdesini ve televizyon ekranlarını en çok ziyaret eden psikopatlardan biri olan, nevi şahsına münhasır bir psikopat olan daha doğrusu Hannibal Lecter'a şöyle birkaç çentik birden atmamız gerekecek. Çünkü Hannibal Lecter perdeye taşınması konusunda çok büyük zorluklar yaratmıyor. Fakat taşınamadığı takdirde de yani direkt sıçıştan bahsediyoruz. Hiçbir şekilde kurtarılabilecek bir noktası kalmıyor. İlk olarak yine Thomas Harris'in kitabından Michael Mann tarafından uyarlanan Manhunter filminde Brian Cox tarafından ete kemiğe büründürülmüştü Hannibal Lecter karakteri. Dr. Lecter ismiyle orada karşımıza çıkıyordu. Fakat biz o filmde Hannibal Lecter'ın dehşetine bu kadar tanık olmamıştık. Yani Hannibal Lecter'ın gerçekten de kafa kurcalayan, insanı kaşındıran, rahatsız edici bir karakter olduğunu düşünüyorduk ama ne kadar rahatsız edebileceği konusunda net bir fikrimiz yoktu diyebiliriz. Fakat sonrasında Anthony Hopkins suretinde Kuzuların Sessizliği filminde karşımıza çıkan Hannibal Lecter dehşetin yüzünün ne kadar farklı olabileceğini, dehşetin yüzünün bütün o tanıdık hissiyatlardan ne kadar ayrışabileceğini bize göstermişti. Yani karşımızda tamamen entelektüel birikimi yüksek, gerçekten de niş zevkleri olan, ağzının tadını bilen, yani burada mecaz anlamında söylemiyorum, ağzının tadını bilen bir gurme ve gurmelik konusunda zaten son derece aşmış, artık insan etini de bu gurme menüsüne rahat bir şekilde sokabilen bir adam var ama Hannibal Lecter'ı kesinlikle tekinsiz bir karakter olarak kodlamış olsak bile nörolojik sorunlarının olduğunu çok başarılı bir şekilde gizleyebilen, gerçekten de psikopatolojik seviyesi hakkında net bir fikre varmamızın imkansız olduğu bir karakter olarak karşımıza çıktı. Sonrasında zaten Hannibal filmiyle birlikte bu karanlık karakterin yaratmış olduğu temel dehşete dair çok daha çiğ bir arka planın olduğunu öğrendik. Sonrasında da zaten Kızıl Ejder filmiyle birlikte de birazcık daha polisiyeye kayan bir tarafı vardı. Yani aslında Thomas Harris'in kitaplarında işaret etmiş olduğu o polisiye noktasına doğru gidiyordu ama biz asıl olarak Hannibal Lecter'ın tam bir saldırgan kimliğini Hannibal filmiyle öğrenmiş olduk. Hannibal filmi bize Hannibal Lecter karakterini tam olarak neşterleyen ve karakter hakkında bilmek istediğimiz, özellikle ilk filmden sonra öğrenmek istediğimiz bütün detayları veren, bu detayların hepsinde de şöyle bir rahatsız edicilik vardı. Yani karakterin bütün o elit görüntüsü ne kadar çok gözümüze sokulursa karakterin vahşi tarafı aklına daha çok rahatsız edici bir noktaya davet ediyordu bizleri. Sonrasında tabii ki yıllar sonra Peter Weber imzalı olan Hannibal Rising filmi geldi. Daha genç bir Hannibal olarak burada Gaspar Ulliel'i gördük ama yani Ulliel'e bakınca kötü bir Hannibal mıydı bilmiyorum. Daha vahşi bir Hannibal'dı. Yani Anthony Hopkins'in o entelektüel, o nasıl diyeyim son derece stilize zevklere sahip kendine has karakterinin dışında biraz daha vahşi. Yani ne yapacağını aslında gözlerine bakarak tahmin ettiğiniz, bu yüzden de size çok fazla sürpriz vaat etmeyen bir vahşi karakter olarak karşımıza çıkardı. Fakat bu karakterin de son olarak Mads Mikkelsen suretinde yeniden perdeye taşınması ki bence Mikkelsen'in son derece farklı, son derece ferah, yine son derece nevi şahsına münhasır bir karakter şablonu ortaya koyduğunu söylemek hiç de yanlış değil. Zaten hani Mikkelsen iyi karakter, kötü karakter, nötr karakter, ne bileyim hınzır karakter, kaçık karakter, hem manyakları hem iyi adamları hem villainları çok rahat bir şekilde hayata geçirebilen bir adam olmanın vermiş olduğu ve tipolojisinin de tabii ki yardımıyla Hannibal karakterini çok iyi kotardığını düşünüyorum. Bence gerçekten de Hopkins'in perdeye taşımış olduğu Hannibal karakterinin bir gençliğinden söz edebiliyor olsaydık bu kesinlikle Mads Mikkelsen suretinde olurdu. Gerçekten de insanlara yıllar boyunca aramış olduğu Hannibal karakterini altın tepside sunmuş oldu kendisi. Evet, sinema tarihinin en çetrefilli sapıklarından biri, en çetrefilli psikopatlarından biri olan Joker hakkında konuşacağız ama Joker'e böyle uzun uzadıya değinmek istemiyorum. Çünkü zaten çok fazla değindik. Bazı şeyleri tekrar edince de programın süresi uzuyor da uzuyor, uzuyor da uzuyor. Dolayısıyla Joker, Adam West'li Batman serilerinden bu yana gerçekten de büyük bir gizem barındırmayı sürdürüyor. Yani her Joker karakteri, perdede gördüğümüz her Joker varyasyonu nevi şahsına münhasır bir manyaklıkla geldi. Jack Nicholson Joker'ine baktığımızda evet, hiçbir şekilde içinde bulunduğu durumu artık ciddiye almayan, sürekli olarak yıkıcı, tahripkar, vandal ve anarşist bir tarafı vardı belki ama Jack Nicholson'ın bu mafya babasından bozma, sürekli gülen, birazcık da artık bugün karikatürize kaçan ki o gün için böyle düşünmüyorduk. Gerçekten de korkunç bir psikopat karakter olduğunu düşünüyorduk ama yıllar sonra Christopher Nolan uyarlamasıyla birlikte Heath Ledger'ın suretinde gelen ve Heath Ledger'ın bana göre ne yazık ki hayatına mal olan bir performansla bizlere sunmuş olduğu Joker karakteri psikopatlığın tanımlanamazlığını ve psikopatlığın güvenilmezliğini, kayganlığını, kaypaklığını çok iyi yansıtan bir karakterdi. Özellikle herhangi bir şeyden korkmayan ve kendine zarar verme konusunda da cömertliğini hiçbir şekilde esirgemeyen bir Joker karakteri ilk başta tamam anarşist bir punk karakter olarak devreye sokulduğu öğrenildi ama gerçek anlamda kaos müridi bir Joker'le karşı karşıyaydık ve yapmış olduğu şeyler korkunç olmakla birlikte nedense izleyiciyi kendi safına çekecek bir karakter vardı. Yani izleyici Joker'in hiçbir hareketini seyir sırasındayken en azından yadırgamıyordu ve bu bence en tehlikeli psikopat modeli ki sonrasında aslında Joaquin Phoenix'in canlandıracağı Joker karakterinde de bunu görüyoruz. Yani kendince haklı sebeplerle manyaklaşması bir karakterin izleyiciyi yanına çekmesi, izleyiciyi oradaki müritlerden, kendi müritlerinden, çetesinin üyelerinden biri haline getiriyor olması gerçek anlamda tehlikeli bir psikopatın nasıl yaratılacağına dair her bir Joker karakterinin son derece başarılı örnekler olduğunu söyleyebiliriz. Hangisi hariç? Jared Leto'nun şeker portakalı kıvamında aşırı kasıntı, Hiçbir inandırıcılığı, hiçbir karizması olmayan ama nedense gencolar tarafından pek bir beğenilmiş Joker güzellemesi dışında temelde bütün Joker'lerde bir haklı sebep buluyorduk. Yani gerçek bir manipülatör olarak bir psikopatın gücünü bize bu kadar güzel yansıtan çok az karakter vardır hem sinema tarihinde hem de çizgi roman sayfalarında diyoruz. Geliyoruz Patrick Bateman karakterine. Patrick Bateman da bir psikopatın iki farklı yüzünü gece ve gündüz gibi bize göstermeyi başarıyordu. Yani iş hayatında başarılı bir yuppie, paranın satın alabileceği pek çok şeye sahip olmakla birlikte kendi yuppie çevresi içerisinde bu parasal kazanç odaklı sınıfsal duvarları kırmaya çalışan fakat bunu kıramıyor olmanın, bunu en azından istediği başarıya bu kadar hızlı bir şekilde nail olamıyor olmanın ezikliğini yaşayan ve bu ezikliği de özellikle de kadınlar üzerinde parasıyla ya da cazibesiyle etkilemiş olduğu kadınlar üzerine uyguladığı şiddetle veren bir karakterdi. Pek çoğunuz buna tabii ki tüketim toplumu eleştirisi ya da yuppilerin üzerine şırıl şırıl işemek şeklinde düşünebilirsiniz ama aslında Patrick Bateman tam anlamıyla o dünyada yaşayan ve aslında günümüz dünyasında şu anda herhangi bir noktada, herhangi bir sınıfsal yapı içerisinde yaşayan insanların ulan şunun beynini şu anda dağıtsam ne olur sorusunu uygulamaya geçirmesi açısından ve bunu uygulamaya geçirirken de son derece soğukkanlı kalabilmesi, gerçekten de bunu uygulamaya geçiren tarafla bunu düşünen taraf arasında bir set çekebiliyor olması açısından sinema tarihinin en tehlikeli psikopatlarından biri olarak listenin tepelerine yazılabilir. Tabii ki burada Christian Bale'in de en azından popüler sinema arenasındaki ikinci yükselişinde her ne rol yaparsa yapsın yapışacak bir tarafıyla psikopat rolünü çok iyi iliştirdiğini söyleyebilmemiz mümkün. Geliyoruz Alex karakterine. Anthony Burgess'ın kitabından Kubrick tarafından uyarlanan Clockwork Orange filminin Alex karakterini bir tarafıyla mağdur, diğer tarafıyla sapkın rolleriyle yine iki farklı rolü. Aslında Patrick Bateman'la Alex arasında çok da muazzam bir fark yok. Sadece konjonktürel anlamda ya da çevresel koşullar anlamında bir insanın psikopat da olabileceği ya da işte bir insanın tamamen hadım da edilebileceği, sağaltılabileceği gibi iki farklı yol, iki farklı örnek üzerinden giderken şöyle söyleyeyim, bunu şöyle toparlayabilirim. Alex'in en acımasız haliyle en sağaltılmış, en hadım edilmiş, bütün duygusal istismarla birlikte çökmüş, yerle yeksan edilmiş halini görebilmemiz açısından zaten muazzam bir psikopat portresi vardı. Yani toplum psikopatları nasıl yaratır, toplum psikopatları nasıl ıslah eder gibi iki farklı noktayı tek bir karakterin kırılması üzerinden veren ve bunu da bence en iyi yapan filmlerden biriydi. Sıradan bir insanın, sıradan görünümlü bir insanın bir çevre içerisinde ne kadar merhametsiz bir hale gelebileceğini ve bu merhametsiz insanın vahşi taraflarını ne kadar rahat bir şekilde sağaltılabileceğine dair bir deney tahtası gibiydi Alex.
Bunu Anthony Burgess'ın kitabında bu kadar net bir şekilde hissettim mi hatırlamıyorum ama kesinlikle ama kesinlikle Stanley Kubrick'in bu süreci son derece rahatsız edici bir şekilde verdiğini söyleyebiliriz. Malcolm McDowell'ın muhteşem performansıyla birlikte perdenin ezilip geçildiği bir negatif dönüşüm hikayesinin öznesinden objesine dönüşen bir Alex karakteri vardı karşımızda. Büyük yönetmenler dedik ve genellikle de şu ana kadarki örneklerin pek çoğu da büyük yönetmenlerin elinden çıktı. Bu örneğimizde büyük bir yönetmen olan Martin Scorsese elinden çıkan Cape Fear filminin baş manyağı Max Cady. Yani Robert De Niro Max Cady'yi zaten oynamamış. Max Cady'yi yaşamış. Max Cady'yi kılıfa büründürmüş ve gerçekten de bunu bir metot oyunu haline getirirken de Robert De Niro'nun da psikopatlaştığını söyleyebiliriz. Yani burada listeye Max Cady'nin hemen altına Robert De Niro'yu da yazsak hiç de yanlış olmaz. Bu film için kendisi dişlerini kırdırıyor. İşte orasına burasına bir sürü dövmeler yaptırıyor. Garip garip mekanlarda takılıyor falan filan. Gerçekten de rolün içerisinde kaybolmuş bir Robert De Niro var. Öyle ki eğer film izlemiş olduğunuz ilk Robert De Niro filmi olsaydı bu imajı Robert De Niro'nun üzerinden atabilmeniz çok uzun zaman alırdı. Yani tabii ki bizler daha öncesinde Don Corleone'nin gençliği olarak gördük ki orada da acımasız tarafını gördük Robert De Niro'nun. Taxi Driver filminde de hemen hemen yakın tarihlerde Travis Bickle gibi bir manyağı ete kemiğe büründürdü. Bütün bunlarla birlikte aslına bakacak olursanız Max Cady Robert De Niro'nun şeytani tarafının tepe noktasıydı. Yani kendisi de zaten çok uzun bir süre rolden çıkamadığını itiraf etmektedir. Fakat bizler de çok uzun süre Robert De Niro'nun o acımasızlığı, yani gündüz gözü bile bu adamı gördüğümüzde filmin bir sahnesinde bütün o bakışlarından yayılan nefreti görebilmek mümkün. Yani gündüz gözü kalabalık bir şehirde en ufak bir köşeyi döndüğünüz anda bir itibaren bile bu manyakla karşılaşma ihtimaliniz var. Neredeyse Robert De Niro'nun performansıyla gerçeküstü bir korku maratonuna dönüşmüş bir durum var. Yani sanki Max Cady etten kemikten bir psikopat değil de metafizik bir varlıkmış gibi hissettirecek kadar manyak bir performans vardı karşımızda. Geliyoruz Bronson'a. Benim için Tom Hardy ile tanışma filmiydi. O yüzden de çok büyük bir sürprizdi. Yani yeni bir oyuncunun bu kadar katmanlı bir manyağı bu kadar rahat bir şekilde canlandırması, bir saniyesi bir saniyesine uymayan gerçekten deli fişek bir manyak var. Her an her şeyi yapabilir. Yani bir an için yüzünüze güldükten bir saniye sonra boğazınıza bıçağı takabilecek kadar manyak bir karakter var. Nicolas Winding Refn'in de bence en başarılı filmlerinden biriydi. Yani herhalde filmografisinde benim en sevdiğim, bambaşka bir yere koyduğum ve Tom Hardy'nin de özellikle Bronson performansı ile birlikte bütün diğer performansları bir yana, Bronson bir yana diyebileceğim bir noktada olduğunu söyleyebilirim. Her ne kadar bir uyarlama olsa da Bronson karakterini bence orijinalinden çok daha manyak, orijinalinden çok daha rahatsız edici bir şekilde beyaz perdeye taşıdığını çok rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Geliyoruz Kevin karakterine. Elijah Wood'u Yüzüklerin Efendisi'nde gördüğümüz o ilk sahne var ya, yani Gandalf'ın Hobbit köye Geldiği falan. Orada böyle Elijah Wood'un gözleri, ulan bu adamın gözleri gerçek mi değil mi diye sorduğumuz o ilk sahneden beri Elijah Wood'un bir manyağı, bir psikopatı oynamasını bekliyordum ve çok da uzun süre beklemedik. Yani Robert Rodriguez'in Sin City'si ile birlikte sağ olsun Kevin karakterine hayat verdi. Çok sessiz, çok maharetli bir yamyam, özellikle kadın etiyle beslenen bir yamyam. Şimdi ilk başta buna bir Hannibal Lecter varyasyonu diyebilirsiniz ama tabii ki Kevin çok katmanlı, çok derinlikli bir karakter değildi. Ona dair çoğu şey zaten psikoposun ağzından duyuyorduk. Sadece kadınları yeme konusunda kendince bir felsefe uygulamış. Bununla da milleti kafalamış bir karakterdi ama bir imaj olarak, bir figür olarak, bir ikon olarak Kevin'i çok kısa sürelik bir ekran ömrüne rağmen sinema tarihinin en ultra psikopatları arasına konumlandırmak gerektiğine inanıyorum. Şimdi Catherine Tramell'a gelmek istiyorum ama Tramell'ın tam olarak psikopat olması, yani onun da biliyorsunuz aslında Hannibal Lecter'ın dişi versiyonu diyebiliriz. Sürekli olarak kendi fantazilerini, kendi yazım dünyasını beslemek adına ilginç fantaziler eşliğinde özellikle ağırlıklı olarak erkekleri ama tabii ki biseksüel ilişki konusunda da rahat bir ablamız olduğu için erkekleri ve kadınları katledip bu katliamlardan hem ilham alan hem de bu katliamları şablon olarak kopyalayan bazı cinayet hikayeleri yazıyor kendisi. Hannibal Lecter'dan çok da büyük bir farkı yok. Yani yüksek IQ'lu Sharon Stone zaten yüksek IQ'lu bir kadın. Aslında bir yanda kendisinin karanlık tarafını oynuyormuş gibi görüyoruz biz. Yıllardır Catherine Tramell'ı en azından benim kafamda kodladığım nokta bu. Yüksek IQ'lu, bu sebeple de yakalanması çok kolay değil ama zaten yakalanma durumunda da çok rahat bir şekilde hasmını manipüle edebilen, hasmını kendi yeni cinayetinin içerisine çekebilecek kadar da Ali Cengiz oyunları yapmak konusunda usta olan bir isimdi. Evet, çok rahat bir şekilde insan öldürmesi, hiçbir vicdan azabının duymaması ve aslında bu öldürmeleri de bir ilham çıpasıyla taçlandırıyor olması Catherine Tramell'ı kusursuz bir manyak yapıyor ama nedense bütün bu liste içerisindeki manyaklar arasında Hannibal Lecter'ı bir kenara koyarsak Catherine Tramell'ın da nevi şahsına münasip bir sapık olduğunu söyleyebiliriz. Evet, Haneke'nin Funny Games'ine baktığımızda da karşımıza Paul and Peter ikilisi çıkıyor. Funny Games'i standart psikopat filmlerinden ya da genel anlamda Haneke'nin diğer filmlerinden, bütün filmografisindeki filmlerden bambaşka bir noktaya konumlandırmamız gerektiğini düşünüyorum. Funny Games temelde bir psikopat filmi mi yoksa bir psikopatlık parodisi mi? Yani psikopatolojik bütün durumlarla alakalı bir skeç mi? Bunu anlamlandırabilmek çok zor. Yani göründüğünden çok daha katmanlı bir yapı var karşımızda. Dolayısıyla Paul and Peter ikilisini ilk başta sıradan psikopatlar olarak değerlendirebiliriz. Hani bunu bir ev istilası, Paul and Peter ikilisini de bu psikopatolojik durumlarına kılıf arayan ve ev istilası sırasında bir aileyi istismar etmek için çeşitli yaratıcı yöntemler deneyen iki tane manyak olarak görebiliriz. Ama Haneke aslına bakacak olursanız burada sadece bir psikopat portresi ve istismar Açık bir aile portresi sunmuyor ya da ne bileyim bunlar üzerinden bilindik sınıfsal kalıplarla son derece klasik klişe söylemlere yer vermiyor. Bununla birlikte bu zamana kadar, yani filmlerin girmiş olduğu zamana kadar ki bir tane orijinalini Almanya'da, orijinalinin remake'inde bizzat kendisi Hollywood için yapmıştı ve her iki filminde de aslında temelde aynı hınzırlık vardı. Bütün bunları bir tarafa koyduktan sonra David Fincher'a geleceğiz. David Fincher'ın sinema tarihine armağan etmiş olduğu iki farklı manyak karakter üzerine konuşacağız. Bunlardan birisi Seven filminde. Bence bugün bile bütün sürpriz bozanları açık olmasına rağmen etkileyiciliğinden ve atmosferinden hiçbir şey yitirmemiş bir filmdir. Ama filmin en önemli özelliği tabii ki John Doe karakterinin işlemiş olduğu manyakça cinayetlerdir. Yani 7 ölümcül günaha karşılık gelecek 7 cinayetle taçlandırır filmi. Ama biz film boyunca 6 ölümcül günaha karşılık gelecek 6 korkunç cinayetle baş başa bırakılırız ve film boyunca ulan bu cinayetleri işleyen nasıl bir manyak acaba deriz. Yani eğer ki final hakkında bir şey bilmiyorsanız, ki bundan sonrası spoiler ihtiva edecektir arkadaşlar. Final hakkında fazla şey bilmiyorsanız finalde karşınıza çıkacak karakteri sürekli olarak kafanızda tasavvur etmenizi isteyen bir David Fincher vardır karşınızda ve finalde de 7. ölümcül günah John Doe tarafından bizzati olarak kendisinin feda ederek başkası tarafından gerçekleştirilecek bir cinayet olarak organize edilir. Zaten finale kadar John Doe'yu tahmin etmeye çalışan izleyici için Kevin Spacey ile karşılaşmak muazzam bir şeydir. Fakat Kevin Spacey'nin o hissizliği, o acımasızlığı, cinayetler silsilesini finale erdirirken ki izlemiş olduğu o rota boyunca korumuş olduğu soğukkanlılığı John Doe'yu bu listedeki en ultra manyak psikopatlardan biri haline getiriyor. Bir diğeri ise yine David Fincher tarafından beyaz perde uyarlanmış olan Gone Girl filmindeki Amy Dunne karakteri. Böyle bir karakterin no name, daha az bilinen, daha az ünlü birisi tarafından oynanması daha etkileyici olabilir gibi geliyordu ama Rosamund Pike'un bence muazzam bir performansla görüyorsunuz işte arkadaşlar, en büyük psikopatlar manipülatörler arasından çıkıyor ve Rosamund Pike bence Amy Dunne karakteri suretinde hiç beklemeyeceğimiz, gerçek anlamda izleyici adına bir ters köşe olabilecek manyaklık seviyesinde bir manipülasyonu nasıl incelikli bir şekilde kurguladığını, en kallavi psikopatların en full otomatik manipülatörler arasından çıkabileceğini bize başarılı bir şekilde göstermiş oluyor. Evet arkadaşlar, bu aslında bir kötü karakterler listesi değil ama kötü karakterler listesini, yani işte maskeli kötüler, ne bileyim işte doğaüstü kötüler ya da işte tiran kötüler, Darth Vader'lar, Sauron'lar, Lord Zed'ler, bilmem neler. Bütün bunlara dair listeler yapacağım. Bütün bu listelerin de çıpası benim yazmış olduğum, bundan 2 sene önce de Efil Yayınları tarafından basılmış olan Kötü Karakterin Yükselişi adlı kitabıma çıpalanacak. Şimdi tabii ki şöyle sesler olabilir. Ulan herif yine kendi reklamını yapıyor. Ulan tabii ki kendi reklamımı yapacağım. Benim reklamımı kim yapacak arkadaş? Tabii ki kendi reklamımı yapacağım. Dolayısıyla bütün bu içerikler kötü karakterlere dair, villainlara dair, tiranlara dair, manyaklara dair, canavarlara dair bütün bu içerikler bir şekilde benim Kötü Karakterin Yükselişi kitabımın parçaları aslında.
Bu parçaların tamamına nail olmak için de Kötü Karakterin Yükselişi kitabımı alabilirsiniz arkadaşlar. Burada aslına bakacak olursanız Türkiye tarihinde böyle bir kitap henüz yazılmış değil. Bundan sonra da yazılabilir mi çok da emin değilim. Tabii ki burada çok da fazla alçak gönüllü olmayı düşünmüyorum. Bütün bu listelerin, bütün bu içeriklerin daha genişletilmiş halini görmek isteyen arkadaşlar için Kötü Karakterin Yükselişi kitabını edinmeniz en azından akademik anlamda ve kötülüğün tarihçesinin nelere tekabül ettiği gibi soruları cevaplamaya çalışması anlamında güzel bir yolculuktur. Dolayısıyla Kötü Karakterin Yükselişi serisi adını vereceğim bu serinin ilk halkasına da burada nokta koyuyorum arkadaşlar. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve kitabımı almayı unutmayın ha.